Efendim herkese merhaba. Gençlik Ne Diyor YouTube kanalından Yalova'dan bu kez sizlere sesleniyoruz ve Yalova Meydanı'ndan her zaman olduğu gibi yine gençlere sesleneceğiz. Yine gençlerin sorunlarını dinleyeceğiz ve yine gençlere mikrofon tutmaya bugün de Yalova'da devam edeceğiz. Sosyal medya mecraları var biliyorsun, Instagram, Twitter. Bunları kullanırken, bilmiyorum kullanıyor musun? Kullanırken bunları güvenli buluyor musun? Güvenilir buluyor musun?
Hayır, bence hiç güvenli değiller çünkü yani çok saçma şeyler çıkabiliyor çocuklara özellikle.
Hı hı.
Ya ve ben de bir çocuk olarak yani gerçekten benim karşıma da çok kötü şeyler çıkabiliyor bazen.
Hı hı.
Yani bence hiç güvenli bir yer değil çünkü yani insanların geleceği için veya özellikle daha yeni bebekler için bebekler bize neler diyor, benim kardeşim bana neler diyor. Onun için yani YouTube, Instagram, Twitter veya TikTok onlar bence hiç güvenli yerler değil. Ve şimdi biliyorsunuz ki Squid Game diye bir dizi çıktı. Şu an yani dünyada birinci sırada gibi bir şey yani.
Hı hı.
Ve bence yani çok çocukların geleceği için çok kötü bir şey. Cinayet yani çok korkunç şeyler var içinde. Ve ama bence yani çok kötü bir şey aynı dediğim gibi. İnsan öldürüyorlar. Ebetura 1 2 3 diye bir oyun vardı.
Hı hı.
Onu şimdi uyguluyorlar. Bir bebek var. O arkasını döndüğünde hareket edeni vuruyorlar, öldürüyorlar yani. Çok fazla cinayet yani cinsellik çok içeren bir dizi.
Hı hı.
Ve bence o dizinin kaldırılırsa daha güzel yani olabilir bence. Sonuçta hiç güvenli bir dizi değil yani.
Peki Miray, şunu da sormak istiyorum. Ne tavsiye ediyorsun senin yaşıtlarına, gençlere? Özellikle sosyal medyayı kullanırken şunlara şunlara dikkat etsinler dediğin bir şey var mı?
Evet, YouTube'da şimdi engelleme diye bir şey var. Bence ona basıp yani çocukların sadece izleyebileceği bir şeyleri yani <laughs> açabilirler.
Hı hı.
Ve izleyemeyeceği şeyleri de bence direkt kaldırabilirler. Çünkü bu çok gerekli bir şey. Sonuçta yani bizim geleceğimiz çok önemli. Sonuçta biz bu geleceğe hayat vereceğiz.
Hı hı.
Eğer biz bu gelecekte devamını kötüleştirirsek yani geleceğimiz çok kötü yerlere gidebilir ve çok artı her şey gidebilir yani bence.
Şimdi Miray, bir de şunu sormak istiyorum. Biliyorsun Türkiye insansız hava araçları üretiyor. Ve aynı zamanda bu üretimleri yani yerli kendimiz üretiyoruz. Aynı zamanda bunları da yurt dışında da satıyoruz. Hem de para kazanıyoruz bundan. Sen bir genç olarak ne diyorsun bu duruma? Nasıl yorumluyorsun?
Bence teknofest çok güzel bir şey oldu. Yani hem çok bence güzel hem bize çok yararlı bir şey teknolojik açısından bakılırsa. Hem de Türkiye'miz için yani daha yararlı bir şey. Sonuçta onu Amerika'ya başka ülkelere de satıyoruz. Hem harcına ondan bize para da geliyor. Bence yani çok güzel bir şey oldu. İyi ki de yapmışlar Teknofest'i.
Gayet güzel, eğlenceli. Hem ayrıca oraya ne bileyim şeyler de gidiyor, çocuklar da gidiyor. Hem gelecekte belki biz de öyle büyük şeyler yapabiliriz Türkiye'miz için. Sonuçta bu Türkiye'yi geliştirmezsek bu Türkiye burada aynı bir şekilde kalır ve yani bizim ilerideki çocuklarımıza, ilerideki her şeyimize kötü bir ülke olarak da kalabilir. Hiçbir şey gelişmeden. Bence onun için Teknofest gayet güzel bir çalışma olmuş. Çok beğendim Teknofest'i.